Merhaba, ben Blok Görevlisi ekibinden Güven. Bugün size apartman yönetim programı olan uygulamamızı tanıtmaya başlıyorum. Sisteme size verilmiş olan kullanıcı adı ve şifreyle giriş yapıyorsunuz. Daha sonrasında bulunduğunuz binayı sisteme ekliyorsunuz. Binanın numarası, bu binada kaç daire varsa bunu ekliyorsunuz. Toplam kat sayısı neyse onu yazıyorsunuz. Sonrasında kaydete tıklıyorsunuz. Buradaki rakamları sonradan değiştirebilirsiniz veya bilgileri. Dairelere geliyorum. Ne yaptım? Binamı ekledim. Daha sonra daire oluştura tıklıyorum ve dairemi eklemeye başlıyorum. Bu binada bulunan. Binayı eğer birden fazlaysa veya binalarınızı buradan seçiyorum. Daha sonra o binadaki kaçıncı kattaki daireyi ekliyorsam bulunduğu katı seçiyorum. Oda sayısı seçmem zorunlu değil. İstersem onu seçiyorum. Aidat tutarı yazmam zorunlu değil ama eğer aidat takibi de yapacaksanız yazmanız sağlıklı olur. Metrekare zorunlu değil. Daire numarası tabii ki zorunlu. Çünkü burada tüm sistem daireler üzerinden ilerliyor. Daire numarasını seçiyorum ve bu dairede balkon var mı yok mu yine zorunlu değil. Bu detayı da istersen belirtebiliyorum. Kaydettikten sonra benim dairem oluşmaya başlıyor. Bu oluşan dairenin detayına gidip istersem o dairede oturan kişileri seçebiliyorum, yazabiliyorum. O dairenin borçları varsa aidat gibi o borçları görebiliyorum. Bu borçların tarihlerini ve detaylarını görebiliyorum. Veya ortak alanda yaptığınız masrafları dairelere yansıttıysanız o dairenin payına düşen borcu görebiliyorum. Tüm o daireyle ilgili A'dan Z'ye her şeyi yönetebildiğiniz bir ekran açılıyor. Ben hızlıca demonun üstünden devam ediyorum. Ne yaptım? Binayı ekledim. Daha sonra bu bina ya da binalarımı ekledim. Bu bina ya da binalarda olan daireleri ekledim. Daha sonra kişilere geldim. Kişi ekleye tıklıyorum. Burada sistemde, apartmanımda oturan kişileri ekliyorum. Kişinin isim soy ismini yazıyorum. Cinsiyet, e-posta, telefon, şifre, meslek, doğum tarihi, kan grubu, bina, daire, bunların ikisi zorunlu. Yukarıdakilerin tamamı zorunlu değil. İsim, soyad, bina ve daire zorunlu. Şifre alanı şu anlama geliyor. Şimdi siz daireleri ekledikten sonra, bu dairelerde oturan kişileri de ekledikten sonra daire sakinleri aidat ödemelerini online olarak kredi kartı ile yapabildikleri bir sisteme de erişiyorlar. İsterse havale yoluyla size aidat ödemesini yapabilir, isterse şehir dışındadır, uzaktadır veya evindedir ama nakit durumu müsait değildir. Banka hesabında para yoktur ama kredi kartında vardır gibi kredi kartıyla veya banka kartıyla da ödeme yapabiliyor. Kendi kullanıcısına giriş yapıp Kendi kullanıcısıyla giriş yaptığında aynı zamanda geçmişteki ödediği aidatları veya ortak alanlar için yapılan masraflarda payına düşen harcamaları görebiliyor. Ve dediğim gibi dilerse size orada sizin IBAN'ınız oluyor. Dilerse direkt IBAN'ınıza havale yapabiliyor veya direkt kredi kartıyla ödemeyi online olarak yapabiliyor. Aynı zamanda banka kartıyla. Burada yapılan online ödemelerde ertesi gün site yöneticisinin veya apartman yöneticisinin hesabına sabah otomatik olarak herhangi bir komisyon kesintisi kesinlikle olmaksızın hesabınıza havale yapılıyor. Şifredeki detay bu. Dediğim gibi her daire sakini kendi kullanıcı adı ve şifresiyle giriş yapıp dairesine ait geçmişte ödediği aidatlar veya borcu varsa bu borçları görebiliyor. Ne yaptım? Kişiyi de ekledim. Daha sonra demirbaşlara geldim. Binamda veya binalarımda, sitemde demirbaş olarak satın aldığınız veya kiraladığınız her şeyi sisteme kaydetmenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü yarın bir gün apartman yöneticisi, site yöneticisi değiştiğinde hangi teçhizat veya hangi verdiğiniz demirbaşlar kimdeydi ve ne kadarlık bir demirbaşı farklı kişilere veya binanın farklı yerlerine dağıttınız, onları takip etmenizi sağlıyor. Demirbaşın adı, demirbaşın kodu, lokasyonu yani sitede veya apartmanda nerede bulunuyor, satın alma tarihi, satın alma maliyeti ve tedarikçi bilgileri. Bunları kaydediyorum ve yarın bir gün demirbaşlar listeme girdiğimde buradan direkt arama da yapabiliyorum. Tek tek bakabiliyorum. Geldim muhasebe kısmına. Aylık gelir ayın 1 ile 31'i arasında site yönetiminin, apartman yöneticisinin kasasına giren parayı temsil eder. Aylık gider yine 1 ile 31 arasında site için yaptığınız, apartman için yaptığınız ödemeleri temsil eder. Daire borçları da apartmanınızdaki, sitenizdeki dairelerin toplamda site yönetimine olan borçlarını temsil eder. Gelir geldikçe, harcama yaptıkça ve dairelerin borçları değiştikçe buradaki ekranlar otomatik olarak değişir. Yine istersem buradan daireler kısmına tıklayıp daire detayından bir dairenin aldığım ödemesini işleyebilirim veya sadece muhasebe kısmına gelirim. Buradan gelir ekleye tıklarım. Aidat, tutar, ödeme tarihi, hangi binadaki hangi daire hangi kişi ödedi bunu yazabilirim. Veya dediğim gibi daire detayından da bunu yapabilirim. Buradan aldığım ödemelerle ilgili arama yapabilirim. Giderler, yine sistemle apartmanımla ilgili yaptığım harcamaları buradan gider ekle butonuna tıklayıp işleyebilirim. Daire borçları da Tüm dairelerin borçlarının alt alta listelendiği bir alan. Buradaki listeleri Excel olarak bilgisayarıma indirebilirim veya direkt buradan görüntüleyip işlem yapabilirim. Yine keza aynı şekilde buradan direkt dairenin kendisine de ulaşabilirim. Her hafta yeni özellikler ekliyoruz. Siz bu ekranı izlerken muhtemelen demo talep ettiğinizde birçok yeni özellik görmüş olacaksınız. Özellikleri kesinlikle ve kesinlikle ücretsiz geliştiriyoruz. Çünkü sizler apartman site yöneticileri olarak bizden bu özellikleri talep edeceksiniz ki biz bir sonraki iş görüşmemizde, toplantımızda ilgili yönetici sizde bu özellik var mı dediğinde biz ona var diyebilelim. Zaten talep ettiğiniz özellikler diğer site ve apartman yöneticilerinin de işine yarayacağı için ve bizim satışımızı kolaylaştıracağı için kesinlikle bizden talep edeceğiniz ek geliştirmelerde herhangi bir şekilde ücret almıyoruz. Açıklama kısmından bana ve ekip arkadaşlarıma ulaşabilirsiniz. Her zaman sizlere elimizden geldiğince en iyi hizmeti verme sözü veriyoruz. Kendinize çok iyi bakın.